Arkadaşlar merhaba. Sayı kümeleri başlığındayız. Sayı kavramı ve sayı kümelerinin neler olduğunu, sayılar kümelerinin neler olduğuna bakacağız. Sayı kavramına bakalım. Sayı kavramı tarih boyunca değişik toplumlar tarafından değişik şekillerde kullanılmış. İlk sayıların insanın sayma gereksiniminden ortaya çıktı ve akşamları hayvanlarının tam olup olmadığını anlamak isteyen insanlar tarafından kullanıldığı iddia ediliyor. Tam anlamıyla bir sayı kavramına sahip olmayan bu insanlar bu işi her hayvan için bir çakıl taşı kullanarak yapmışlar. Böylece her çakıl taşı bir hayvanla eşleşmiş oluyormuş. Zamanla ortaya çıkan yeni ihtiyaçlar sonucunda sayı kavramı da gelişmiş ve yeni sayı kümeleri ortaya çıkmış. Doğal sayılar kümesi ne ile gösteriliyor? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidecek. Kümesine doğal sayılar kümesi ismini vereceğiz. Kümesinin her elemanına doğal sayı ismini veriyoruz. Tam sayılar kümesi Z ile gösterilecek. X artı 1 0 denklemini sağlayan herhangi bir doğal sayı bulunamayacağından negatif sayı kavramı gelişmiş. X eksi 1 sayısı negatif tam sayı. Negatif tam sayılar doğal sayılara eklendiğinde tam sayılar kümesi oluşuyor. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesine tam sayılar kümesi diyeceğiz ve Z ile gösterilecek. Şu şekilde bir gösterimi olacak. Her elemanına tam sayı ismini vereceğiz. Tam sayılar kümesi negatif elemanlardan oluşan kümeye negatif tam sayılar kümesi şu şekilde gösteriliyor. Üzerinde eksi olarak gösteriliyor. Tam sayılar kümesinin pozitif elemanlardan oluşan kümeye de pozitif tam sayılar kümesi ismini veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Tam sayılar kümesi pozitif ve negatif tam sayıların birleşimi ve sıfırın da buna dahil edilmesiyle gösterilecek. Sıfır sayısının işareti yok. Buna göre her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Alt kümesidir diyebiliriz. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir diyebiliriz. Rasyonel sayılar kümesi Q ile ifade ediliyor. A ve B tam sayılar ve B sıfırdan farklı, EBOB'u 1 olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar diyoruz. Rasyonel sayılar kümesi Q simgesi ile gösteriliyor. Burada gösterimde A bölü B, AB eleman doğal, AB eleman tam sayılar ve B sıfıra eşit olmayacak kümesinde elemanlarına rasyonel sayı diyoruz. Rasyonel sayılar kümesinin negatif elemanlarından oluşan kümeye negatif rasyonel sayılar kümesi diyeceğiz. Pozitif elemanlarından oluşan kümeye de pozitif rasyonel sayılar kümesi diyeceğiz. Rasyonel sayılara örnek olarak 3 bölü 7, eksi 11 bölü 3, 0, bakın 0 da var burada. 3, 15 bölü 7, eksi 8 sayıları örnek verilebilir. Buna göre her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayı olacak. O zaman tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesidir diyeceğiz.
İrrasyonel sayılar kümesi Q'nun üzerinde bir çizgiyle gösteriliyor. AB tam sayılar ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar diyeceğiz. İrrasyonel sayılar kümesi Q simgesiyle gösterilecek. Kök dışına tam olarak çıkamayan sayılar, virgülden sonraki kısmı tam olarak bilinmeyen sayılar, iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel sayılar olacak. Örnek olarak kök 2, eksi kök 3, kök 1 bölü 5 pi sayıları örnek verilebiliyor. İkisinin burada birleşimi boş küme olacak diyelim. Gerçek reel sayılar kümesi R ile ifade ediliyor. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi ile oluşan kümeye reel sayılar kümesi diyeceğiz ve R ile gösterilecek. Kök içi eksi 2, kök içeri eksi 9 gibi içerisinde negatif sayı bulunan kareköklü ifadeler gerçek sayı belirtmez diyelim. R, Q birleşim Q'nun tümleyeni şeklinde elemanlarına gerçek reel sayı denilir. Pozitif gerçek sayılar R artı negatif gerçek sayılar da R eksi ile gösteriliyor diyelim. Sayı kümelerinin birbirleriyle ilişkisine bakalım şimdi. Venn şeması ile göstereyim. Sayı kümeleri arasında burada en altta doğal sayılar var alt küme olarak. Sonra tam sayılar geliyor. Ondan sonra Q ile söylediğimiz rasyonel sayılar geliyor. Sonra da gerçek sayılar karşımıza çıkıyor. Bu bağıntı Venn şemasıyla da bu şekilde gösterilebilir diyelim. Sayı doğrusu ile gösterelim. Sayı doğrusu gerçek sayılar kümesinin bir gösterim şekli. Her gerçek sayı sayı doğrusu üzerinde bir nokta belirtiyor. Örneğin iki sayısının sayı doğrusuna yerini bulmak için sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki şekilde verildiği gibi eşit kenarları birer birim olan ikizkenar üçgen çizilir diyelim. Tam olarak yerini bulabilmek için. Burada AO değerini Pisagor teoremi yöntemiyle kök 2 buluyoruz. Pergelin bir ucu O noktasına, diğer ucu A noktasına yerleştirerek merkezi O olan bir çember çiziliyor. Çemberin sayı doğrusunu pozitif tarafta kestiği nokta kök 2'nin sayı doğrusundaki yeri olur diyelim. Evet, burada da çemberin çizimi söz konusu. Merkeze orijine O noktasını sıfıra aldık. Şöyle yarı çapı da burada gösterdiğimiz üzere şu aradaki mesafe kök 2 olacak diye.
Evet, burada sorumuz var. Şimdi ona bakalım. Diyor ki x ve y birer doğal sayı olmak üzere x artı y 12 ve x çarpı y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz demiş. Şimdi şöyle bir bilgi yazacağız. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımlarının en büyük olabilmesi için bu sayıların birbirlerine en yakın değerleri seçilir diyelim. Değişkenlerin her ikisini de 6 alırsak, şimdi burada x artı y'yi 12 vermiş. Birbirine yakın 6 alabilirsek 6 6 ne olacak burada? 12 değerini verecek. Artı 6 artı 12 değerini veriyor. O zaman her ikisini de 6 aldığımızdan dolayı x eşittir y eşittir 6. 6 çarpı 6'dan en büyük değeri 36 olarak buluyoruz. Şimdi bir de en küçük değere bakalım. Toplamları verilen diyelim yine iki doğal sayının, yine şöyle yazalım. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımlarının en küçük olabilmesi için sayıların birbirine en uzak değerlerini seçeceğiz. Değerleri seçilir diyelim. Burada da x artı y 12 idi. En uzak değer 0 ve 12 seçilebilir. O zaman çarpımları da x çarpı y kaç olarak karşımıza çıkacak buradan? X çarpı y 0 çarpı 12'den 0 olarak bulmuş olacak en küçük değeri. En büyük değeri 36, en küçük değeri de 0 bulduk. İkinci örneğimize bakalım. Burada da x ve y birer tam sayı, bakın doğal sayı değil. Yukarıdaki doğal sayıda x çarpı y 35 ise x artı y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz demiş. Toplamlarının Şimdi toplamlarının en büyük değeri almasını istiyorum. Toplamlarının en büyük olması için birbirlerine en uzak. Birbirlerine en uzak pozitif değer seçiyoruz. Tam sayı olduğundan dolayı pozitif değerler seçilir diyeceğiz. Burada 35'e 1 alınabilir. Çarpımları 35 olacak. 35 artı 1'den 36, bu bizim en büyük değerimiz olacak. En büyük değer olarak karşımıza çıkıyor. Toplamlarının en küçük olabilmesi için toplamlarının en küçük olabilmesi için birbirlerine en uzak negatif değer seçilir diyelim. Negatif değer seçilir diyelim. Burada da eksi 35'e şöyle yazacak olursam eksi 1 seçilirse eksi 35 çarpı eksi 1 artı 35 olacak. Toplayacak olursak da eksi 36 değerini buluruz. Bu da bizim bulacağımız en küçük değer olacak. En küçük değer eksi 36, en büyük değer de 36 olarak buluyoruz. ABC birer pozitif tam sayı ve olmak üzere pozitif tam sayı diyor. A artı B artı C'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz diyor. Şimdi burada göreceğimiz üzere B değeri ortak. Burada şöyle yazacak olursak B değeri ortak diyoruz. B değerini ortak olarak diyoruz. O zaman B'yi bir küçük bir de büyük alalım. İkisini çarpacak bir yerde. B1 için A buradan 12 çıkıyor. C de buradan 20 geliyor. O zaman en büyük değer oluyor bu toplam için. A artı B artı C eşittir 12 artı 1 artı 20'den kaç oluyor? 33 oluyor. Bu bizim için en büyük değer olacak. 33 en büyük değer oluyor. Bir de B4 için diyelim. Daha büyük bir değer aldım B için. A'yı 3, C'yi de kaç bulduk? 5 bulmuş olduk buradan. Burada da en küçük değeri buluyorum. En küçük değer A artı B artı C için. O da kaç oluyor? 3 artı 4 artı 5'ten 7, 12 olacak. En küçük değeri de 12 buluyoruz.